Arkadaşlar polis görmeden şu arkasından gideyim ben. Oğlum arkan dönük nasıl görüyorsun beni ya? Allah koş oğlum. Koş oğlum yakalanma. Koş oğlum. Allah yakalanacağım arkadaşlar. Şu parayı da alayım. Vallahi aldım parayı. Gün ben burada olurum, yarın sen içeride olursun. Bak dikkat et öyle. Göbeğini sallayarak yürüme. Arkadaşlar selamünaleyküm, hoş geldiniz. Maalesef hapse düştüm. Nedenini hiç sormayın. O yüzden moralim bozuk. Ama aslında yerim güzel. Memnunum. Çünkü bakın ne güzel ayıcığım var. Ayıcığımla birlikte yatıyorum. Annem aradı. Dedi ki neredesin dedi. Kaç gündür yoksun dedi. Gel artık dedi. Ben de tamam dedim, geliyorum dedim. Dedi gelirken ekmek al, yoğurt al dedi. Ben de dedim ki tamam. O zaman dedim salatalık da alayım. Cacık yapar yeriz dedim. Eve giderken kardeşim şu yolda gördüğümüz paraları toplayalım ki ekmek, yoğurt ve salatalık alalım. Alıyorum paraları. Güzel. Hadi bakalım zıpla. Hop. Bir daha. Çok güzel. Şöyle gidiyorum. Ben kaçarım ya, burada sorun yok. Buradan alalım paralarımızı. Arkadaşlar hapishanede yemekler güzel değil maalesef. O yüzden eve gittim mi cacık yemem lazım. Çünkü ben cacığı severim. Kardeşim bir kenara çekil de ben de basayım. Hadi bakalım. Hop. Şöyle zaman Allah. Arkadaşlar şiş kebap oldum ya. Aşağıda şiş kebap oldum. Hadi bakalım bir daha. Şöyle zıplıyorum. Bir daha zıplıyorum. Çok güzel. Tamam, kurtardık. Kurtuldum. Ne diyor? Oo, al al. Bunu al. Hapishaneden çıktık mı satarız biz. Malum paramız yok. Kır. Aferin. Çok güzel. Atlıyorum aşağı. Haydi bakalım. Destur. Allah. Aman aman. Polis orada. Arkadaşlar polis görmeden şu arkasından gideyim ben. Oğlum arkan dönük nasıl görüyorsun beni ya? Allah koş oğlum. Koş oğlum yakalanma. Koş oğlum. Allah yakalanacağım arkadaşlar. Şu parayı da alayım. Vallahi aldım parayı. Koş oğlum, koş oğlum. Hiç o parayı almayacağım çünkü en ufak bir hareketimde bu beni yakalar. Koş. Çok güzel be. Ne oldu? Kaldın öyle. Hadi gidelim. Arkadaşlar polisin tam üstündeyim. Daha doğrusu gardiyanın. Şuradan paralarımızı alalım. Onun hiç ruhu duymuyor. Ben. Alo. Bak gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kurtuluyoruz artık. Çok güzel. Gene bir atlama var. Atlayalım. Destur. Hop. Güzel. Güzel. Kurtuluyoruz. O tuvalete geldik. Şöyle gidelim bakalım ne var burada. Tuvaletleri açalım. İnşallah bir yoktur. Ayıp olmasın. Öf, leş gibi kokuyor. Leş gibi kokuyor ama para hala paradır. Alırım ben paramı. Evet, sanırım buradan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar ben bir ufak bir tuvalet molası veriyorum burada. Siz de kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben şöyle bir gireyim. Otur bakayım. Hadi görüşürüz.